Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda Muhittin İbnül Arabi Hazretleri'nin e, kitabında yer vermiş olduğu Hicri yılbaşına girerken yapılması gereken şeyleri izah ettiği konudan bahsedeceğiz. Daha önce e, başka bir televizyon programında katıldığımızda bundan biraz bahsetmiştik. E, bu, bu nedenle bu videoda da daha detaylı açıklayalım istedik sizlere. Şimdi önce konuyu bir anlayalım. Ekranımıza da getireyim şöyle. Muhittin İbnül Arabi Hazretleri Saatlerin Hazinesi isminde bir kitabı var. Aslında bu kitap başka kitapların bir derlemesi gibi bir kitap. Yıldızlar ilminin anlatıldığı kitabın derlemesi gibi bir kitap. E, bu kitabın içerisinde iki yüz elli üçüncü sayfada ekranda da görüyorsunuz e, bir bilgi veriyor. Bu bilgiye göre işte her sene yılbaşı olduğunda, yani yeni yıla girerken nasıl girmemiz gerektiğini, hangi sadakayla girmemiz gerektiğini bize izah ediyor. Tabii ki bunlar o mübareğin kendi tecrübelerine dayanarak ifade ettiği beyanlar. Şimdi Muhittin İbnül Arabi ya da tam adıyla Muhittin Muhammed bin Ali bin Muhammed el-Arabi el-Hatimi et-Tai, yani bugünkü bilinen ismiyle Şeyhül Ekber Muhittin İbnül Arabi Hazretleri'nin kitabındaki beyanat. Bu kitaba göre yeni yıla girerken o günün renginin, dikkat buyurun, o günün renginin kefareti ile girerseniz o yıl sizin için selahiyetli geçecektir diyor Hazreti. O yıl sizin için selahiyetli geçecektir. Peki bu yıl hicri olarak yılbaşı hangi tarihe denk geliyor? Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı vakit hesaplarına göre iki bin yirmi dört Hicri yılbaşı tarihi şöyle: yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar. Yani bu önümüzdeki pazar yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar gününe denk geliyormuş. Ne denk geliyormuş? Hicri yılbaşı. Şimdi şöyle söyleyenler oluyor. E tamam güzel de e, belki miladi olarak Aralık ayında e, kabul edilen bir yılbaşı var ya. Belki de o yılbaşıydı, bilemeyiz falan diyenler olabilir. Evet doğru. Biz de diyoruz ki ister o yılbaşında yapsaydınız ya da ister Hicri yılbaşında yapsaydınız. O yılbaşında da işte katıldığımız televizyon programında anlatmıştık. Bak yılbaşı geldi, Aralık ayı geldi, böyle böyle bir konu var, yapın diye orada anlatmıştık onu. Şimdi de Hicri yılbaşı geldiği için bir video çekelim istedik. Peki Muhittin İbnül Arabi Hazretleri yeni yıla girerken renklerle alakalı tavsiyede bulunuyor. Yeni yıla girerken bu renkte bir sadaka işlemi yapın diyor ama bunu kefaret olarak yapın diyor. Peki kefaret ne? Hemen bir bakalım slaytımıza, yeni slaytımıza geçelim.
Kefaret nedir? Genel manada örtmek, gizlemek ve işte görüneni inkar etmek, saklamak anlamına geliyor. Küfür kökünden geliyor kefaret. Günah ve hataları örtücü, telafi edici, kurban, sadaka, oruç gibi davranışları ifade etme anlamına geliyormuş. Sözlük manasında, genel manada. Fıkhi manada ise fıkıhta kefaret, dinin belirli yasaklarını ihlal eden kimsenin hem ceza hem de Allah'tan mağfiret dilemek maksadıyla yükümlü olduğu, yükümlü tutulduğu, yaptığı veya yapacağı günah ve cezaların bağışlanması adına yapılan mali veya bedeni nitelikteki ibadetlerin genel ismiymiş. Biz işte bu açıdan bakıyoruz olaya. Muhittin İbn-i Arabi Hazretleri de bize diyor ki seneye girerken, yeni seneye girerken şu renkte bir sadaka verir isen senin bütün sene bilmeden işleyeceğin hata ve günahlara kefaret olur. Yani onların bir nevi diyetini ödemiş olursun, borcunu ödemiş olursun. Hani yaptığımız hatalar için Rabbimize kurbanlar adarız ya, yahut sadakalar veririz ya, yahut iyilikler yaparız ya, yahut tevbeler ederiz ya. İşte bu minvalde Muhittin İbnül Arabi Hazretleri de diyor ki bir yıl boyunca bilmeden işleyeceğin günahlar için bir kefaret ver. Vereceğin bu kefaretin rengi olmalı. Rengi olursa o kefaretin hükmü ya da işte sana dönüşü, selahiyeti çok daha iyi olacaktır diyor. Peki şimdi devam edelim. Diğer slaytımıza bakalım. Yeni yılın girmesiyle verilecek kefaretler. Neydi Hicri yılbaşımız? yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar. Şimdi diyor ki Muhittin İbn Arabi kitabında yeni yıl, Hicri yılbaşı yani, pazar günü girerse kırmızı renkle ilgili çalışma yap. Pazartesi girerse beyaz, salı girerse kırmızı, çarşamba girerse beyaz ve kırmızı, perşembe girerse yeni yıl beyaz, cuma girerse beyaz, cumartesi girerse siyah ile ilgili çalışma yap. Neydi bizim yılbaşımız? yedi Temmuz pazardı değil mi? yedi Temmuz pazar ise rengimiz neymiş? Kırmızı. Ne diyor bize Muhittin İbn Arabi Hazretleri? Pazar günü kırmızı renkle giriş yaparsan bununla ilgili bir sadaka ver. Bir kefaret ver. Yani Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek işleyeceğim bütün günahlara kefaret olması adına ben bu sadakayı veriyorum diyerek bir sadaka ver diyor Hazret bize. Ne olabilir peki bunlar?
Kırmızı giysi olabilir. Al bir tane kırmızı giysi, bir çocuğa hediye et gibi. Ya da kırmızı mercimek olur. Al bir beş kilo kırmızı mercimek, üç kilo kırmızı mercimek. Gerçi vergilerden biraz zor beş kilo alırsınız ama al bir kilo kırmızı mercimek birine hediye et. Ee, onun evine bağışla. Ya da kırmızı bir çanta al, İhtiyacı olan birine ver gibi. Kırmızı bir ayakkabı al mesela. Ya da kırmızı renkte bir kurban kes, etini dağıt mesela gibi. Bu örneği çoğaltabiliriz. Sizler de çoğaltabilirsiniz. Ama bizim sadaka adına vereceğimiz şey kırmızı renkte olmalı sevgili arkadaşlar. Kırmızı renkte olmalı. Bunu unutmayacağız. Çünkü biz yılbaşına pazar günü giriyoruz. Pazar günü hicri yılbaşı oluyor. O nedenle kırmızı renkli sadakamız neyse onu kafanızda tezahür edin. İhtiyaç sahibi birini bulun. O kişiye inşallah sadakanızı ulaştırın. Ama lütfen vereceğiniz ne olursa olsun siz o sadakayı veriyorken mutlaka ama mutlaka niyet duası yapın. Niyet duası neydi? Vereceğimiz şeyi veriyorken kalbimizden, zihnimizden dua etmekti. Allah'ım bu kırmızı renkli sadaka ile birlikte benim ve ailemin bütün yılının selahiyetle huzur içinde geçmesine nasip eyle gibi ya da gönlünüzden nasıl dua etmek geliyorsa bu şekilde duamızı etmemiz gerekiyormuş. Tekrar söylüyoruz. yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar tarihi Hicri yılbaşıdır. Hicri yılbaşı Muhyiddin İbnül Arabi Hazretleri'nin tarifine göre pazar günü girerse kırmızı renkle alakalı hediyeler vermeliyiz. Sadakalar vermeliyiz. O nedenle sizler de, ben burada kırmızı giysi, kırmızı mercimek, kırmızı çanta dedim ama sizler de bu örneği çoğaltabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi bir de yine Muhyiddin İbnül Arabi Hazretleri'nin e, tespitlerinde yer alan, Saatlerin Hazinesi kitabında yer alan bir önermesi var ya da öngörüleri var. Bununla ilgili de bakalım. Şimdi biliyorsunuz astrolojiyle ilgilenenler daha iyi bilirler ama burçların mensup olduğu gruplar var. Koç, Aslan, Yay ateş grubundadır. Balık, Yengeç, Akrep ekrandan da görüyorsunuz. Su grubundadır. Balık, Yengeç, Akrep su grubundadır. Boğa, Başak, Oğlak toprak grubundadır. Kova, İkizler, Terazi hava grubundadır. Şimdi ne demiştik? Hicri yılbaşı yedi Temmuz Pazar gününe denk geliyor değil mi? Ve yedi Temmuz Pazar günü de Ay Aslan grubunda olacak. Aslan grubunda. Aslan grubu neydi? Yine ekranda en başta ne vardı? Ateş grubu. Aslan ateş grubundaymış. Şimdi lütfen dikkat. Muhyiddin İbnül Arabi'nin Saatlerin Hazinesi'nde yazdığını bizatihi okuyorum.
Diyor ki şayet yeni sene Neyruz ya da Nevruz diye de okunuyor. Pazarla başlar ki pazarla başlayacak. Ayda ateşli bir burçta olur ise, ateşli bir burçta mı? Evet. Aslan ateş grubunda, ateşli bir burçta. Yani tam tarif ettiği gün ve ay burcunda giriyoruz. Şayet yeni sene pazarla başlar, ayda ateşli bir burçta olursa, yani Aslan burcunda, bunun çok şiddetli bir sene olacağına işarettir. Bu sene içinde hastalıklar ve düşmanlıklar çoğalır. Hakim ve vüzaradan ölenler olur. Vüzara neydi? Vüzara yüksek rütbedeki yöneticilerdi. Yani devlet kademesindeki bilinen, tanınan, ön planda olan yöneticilerdi. Hakim ve vüzaradan ölenler olur. Ekim ve ziraat işleri geriler. Demirci ve terziler arasında ölüm olayları çoğalır. Yani zanaat sahiplerinde. Bu da insanlarda korku, kuşku, keder, sıkıntı olacağına işaret eder. Yağışın az, güneşin çok kızgın olması, aşık ve korku yüzünden insanların sıhhati bozulur. Ağaçlar, otlar, kamışlar kurumaya başlar. Sürü hayvanlarında fazlaca telafat, ölüm görülür. İnsan ve hayvanların gücü zayıflar. Hırsızlık alır, yürür. Kadınlar kocalarını öldürür. Köleler, hizmetçiler efendilerini öldürür. Tahıl ve meyveler azalır. Çocuklarda hastalık artar ve bu sene içinde muhtemelen savaş olur. Şimdi en önemli yeri aslında bu kısmı herhalde. Bu sene içinde savaş olur kısmı. Bir de burada bu metinde anlatılanların çoğunu zaten biz yaşıyoruz. Çünkü ahir zamanda yaşıyoruz. Muhittin İbnül Arabi Hazretleri'nin döneminden bu zamanı düşünürsek bu dönemde zaten pek çoğu her sene yaşanıyor. Yani her sene yaşanıyor. İşte e, hastalıklar ve düşmanlıkların çok olması artık her zaman var. O dönemde yoktu ama artık ahir zamandayız. Kıyamete ramak kaldığı bir dönemdeyiz. Çok artmış vaziyette. Korku, keder, sıkıntı her zaman var. Her zaman var. Ama bu metinde işte hırsızlıkların alıp yürümesi her, çoğaldı yani her zaman var. Yıllardır var biliyorsunuz. Özellikle yirmili yıllar başladıktan sonra bunlar hep arttı. Hayvanlarda telafatın çok olması arttı. İşte ne bileyim e, mahsullerde, ziraatta bir düşüş olması arttı. Ahir zaman e, içindeyiz çünkü. Fakat burada en önemli şey bu sene içinde muhtemelen savaş olur diyor. Bu çok önemli. Çünkü şöyle biraz küresel olaylara dikkat ederseniz iki bin yirmi dört yılı içerisinde ve özellikle önümüzdeki yıla kadar, yani iki bin yirmi beşin ortalarına kadar, yine önümüzdeki yıl hicri yılbaşı gelene kadar bir yıllık döngü ya. Bu zaman içinde Bir dünya savaşının çıkabileceğini artık herkes kabul ediyor. Yine Sayın Hakan Fidan'ın da böyle bir açıklaması olmuştu. Yine Rusya Dışişleri Bakanı'nın da böyle bir açıklaması olmuştu. Yine e, küresel çapta başka liderlerin de bu tarz açıklamaları olmuştu. Bir dünya savaşı beklentisinin olduğunu artık herkes kabul ediyor. Acaba Muhyiddin İbn Arabi'nin de işaret ettiği gibi bu yıl Ay Aslan Burcu'nda, yani Ateş grubunda olması münasebetiyle, yine Hicri yılbaşı pazar gününe denk gelmesi münasebetiyle acaba Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin e, işaret ettiği olaylar içinde savaş dediği üçüncü Dünya Savaşı mı olacak? Doğrusunu Rabbim bilir. Bekleyip göreceğiz. Umudumuz odur ki böyle şeylerin yaşanmaması elbette. Biz sadece elçiyiz, elçi, elçiye zeval olmazmış. Yazanı okuduk sizlere, yazanları aktardık. O nedenle inşallah umut ediyoruz ki böyle bir savaş olmaz ve biz de selahiyetle bu yılı bitiririz. Bir kez daha geriye dönüyorum. Eğer ne demiştik? Hicri yılbaşı yeni yıl pazar günü girer ise kırmızı renkle alakalı sadakalar vermemiz gerekiyor demiştik. Bunlar ne olabilir? Kırmızı giysi, kırmızı mercimek, kırmızı çanta, kırmızı ayakkabı, kırmızı kurban, kırmızı inek, kırmızı koyun, kırmızı keçi vesaire olabilir. Sizler de bu şekilde sadaka verebilirsiniz. Sadakanızı veriyorken de mutlaka duanızı ediniz. Dua ederken bizleri de unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun demeden önce bir konuda daha bilgi vermek isterim. Bizim birçok eğitimimiz var. Bu eğitimlerin pek çoğu ücretsiz eğitimler. Bu eğitimlere katılabilirsiniz. Yine videomuzun altında hangi eğitimlerimizin olduğu yazıyor. Onlara bakıp bizlere ulaşabilirsiniz. Eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.